El emeği, göz nuru ürünlerinin yer aldığı sergiler ile kadın girişimciliğini destekleyen
Hoş geldiniz. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Bizle beraber çalışırken de. Hoş bulduk. Çilek ağacı mı? Bu ne çiçeği? Normal çiçek mi? Sanki böyle gül gibi. Gül mü sence? Burası Tunceli mi sence? Sanki Tunceli'yi çizmiş gibisin. Güzel çiziyor. Bacakları mı?
Şöyle gel.
Bizim kuruluşta kalıyormuş.
Sayın Valim, evet.
Bizim kuruluşta kalıyormuş, kendisi yapmış.
Evet.
Şapkanızı çok hafif kaldırır mısınız? Çekiyorum Sayın Bakanım.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim, aldım. Bak bunlar da senin motiflerine benziyor.
Evet.
Kaç kişi çalışıyor kooperatifinizde? 10 kişi çalışıyor. Maşallah. Güzel, burada meşhur mu? Şeker. Al şeker. Şeker. 2025 yılını Sayın Cumhurbaşkanımız Aile Yılı olarak ilan etti. Sayın Cumhurbaşkanımızın da sıkça vurguladığı gibi ailemiz istikbalimiz. Yani ailemiz bizim geleceğimiz. Bu inançla Türkiye'nin dört bir yanında aileleri güçlendirmeye yönelik çalışmalar yürütüyoruz. Tüm çalışmalarımızda hedefimiz aileyi güçlü bir toplumun temeli haline getirmek. Çünkü biliyoruz ki güçlü nesiller güçlü ailelerde büyür ve güçlü aileler güçlü Türkiye'nin teminatıdır. Kıymetli misafirler, ülkemiz yıllar boyunca türlü zorluklarla, yasakları büyük bir inançla aşarak bugünlere geldi. Bugün Tunceli'nin değişen yüzü hepinizin, hepimizin eseridir aslına baktığımız zaman. Bu güzel şehrimiz barışın, kardeşliğin ve huzurun şehri olarak olmaya devam edecek. Bu tabloyu büyütmek, kalıcı kılmak hepimizin ortak eseri. Bu inançla Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde terörsüz Türkiye idealini büyük bir kararlılıkla gerçeğe dönüştürüyoruz.
İnşallah Tunceli'de barış, huzur, dayanışma her daim ailelerimizle beraber daha da güçlü olmayı sürdürecek. Sevgili çocuklar, sizler bizim en güzel hazinemizsiniz. Ve bu güzel piknikte, bu güzel ortamda sizlerle beraber olmak, yarınlarımızı sizlerle beraber inşa etmek üzere yola çıktık. Kıymetli anneler, babalar, evlatlar hem sizin hem bizlere emanet. Türkiye'nin dört bir yanında çocuklarımıza güvenli, özgüvenli, geleceğe umutla bakan çocuklar yetiştirmek üzere çok yoğun çalışmalar yürütüyoruz. Ve her daim çocuklarımızın, ailelerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Biz büyük bir aileyiz. Ve bu aileyi korumak ve güçlendirmek Türkiye'nin istikbaline sahip çıkmak demektir.